Merhaba güzel insanlar. yirmi dört sıfır dörtteki yükselen hisse senetlerimize göz atalım. İlk iki tanesi mesela yüzde on artmış. Son iki tanesi de yüzde yedi artmış şekilde endekste bir nokta doksan iki artmış gözüküyor. Bir X U yüz ile başlayalım. X U yüz grafiğimiz haftalık bazda baktığımızda yirmi bir ortalamaya değme isteğini göstermiş. Bir uzun vadede kanal yapıyor gibi gözüküyor. X U otuza bakalım. Bu güzellikte yirmi bir ortalamaya çarpmış. İşte buradan sonraki pozisyonlar önemli. Hani aşağı mı yoksa sarı yedi ortalamayı yirmi bir ortalamaya mı değdirmeye çalışacaklar? X U beş yüz. Bu güzellikte buradaki bir orijinallikte şöyle bir çizgi attığımızda o da on bin iki yüz elli beş. Hem yirmi bir ortalama hem orada bir e, bakalım güzellik var. Onu geçebilecek mi? O direnci delebilecek mi? Peki X tüm ne alemde? Bu güzelliğimiz otuz altı bin iki yüz yetmiş bir kanalın üstünü bir kırmıştı. Aşağı gelip tekrar yedi ortalamanın üzerinde dolu yedi ortalamayı burada değdikten sonra yedi ortalama ile birlikte acaba otuz sekiz bin beş yüz doksan üçlere mi gidecek? Peki bir de mum olarak bakalım. Burada yine bir yirmi bire deyip sarı ortalama otuz sekiz bin beş yüz doksan sekiz önemli tabii ki. Hele bir de otuz dokuz bin iki yüzün üstünde kalırsa ivme yukarı doğru olacaktır. Mesela şöyle bir bunun üç aylık grafiği mevcut mu ona bir bakalım. Yani şöyle düşün, şu bir ağaç dalı normalde meyve yüklü olduğu için aşağı doğru salması lazım. Ama burada ne yapıyorlar? Yatay bir şekilde tutuyorlar. Ortalamayı fiyatı yirmi bire getirmişler. yirmi bir ile yedi arasında. Mesela çok güzel yani çıkış, yatay gidiş. Buradaki filama tarzı gö-, görüntü. Çıkış, yatay, çıkış, yatay. Sonra da yataya bağlıyor. Yani bir, iki, üç. Sonra hafif hafif yukarı gözüküyor. Normalde buradan aşağı salmaları lazımdı. Meyve yüklü ağaç gelmesi lazımdı. Ama bunu yatay şekilde götürüyorlar. Evet. Bakalım bakalım.
O zaman Hakdem'le başlayalım. Haftalık grafiği bize der ki iki bin yirmi ikiden beri şu anda bir yani kanal diyebiliriz kabaca. Bakalım buraya da değdirmişler. yedi ortalama yirmi birde yukarı doğru kesmiş ama takipte kalmakta fayda var. Makine takım. Güzel bir çıkıştan sonra yirmi bir ortalamaya değdirip bakalım ivme yukarı mı olacak, doğru olacak. Şuradaki yedi ortalama hani ucu yukarı dönmüş olması da bir güzellik olabilir. Dolar bazlı baktığımızda bir veri elde edebilir miyiz? Bunun daha önceki tabii ki güzel bir altmış bir dolarlar var. üç buçuk dolarları geçerse de daha bir güzellikler olabilir. Onun için erken tabii ama şu anda mühim olan yirmi bir ortalamaya değdirmiş olmaları. Mesela buna bir üç aylık diye bakalım. Hani yedi ortalama mesela şöyle geçtiğinde bir fiyat vurmuş sıfır kırk sekizlere. Şimdi yedi ortalama bordoyu bir yukarı doğru kırdığında neler olabilir, neler acaba? Onları merak edeceğiz. Şöyle bir ışınımızı koyalım. Yani sıfır otuzun üstüne kalıcı olması da bir pozitiflik olabilir sanki sanki. Mesela şöyle bir çiziklerimiz olsun. Alkar. Haftalık grafiği bize der ki şöyle bir düşüş trendini çizmişiz. Artık bunu yukarı kurmuş, kırmış. Sağa doğru da bir yatay yataylar gidip yani burada bir çanak yapma isteği mevcut mu? Hemen hızlıca bir dolarına bakalım. Evet. Şuradaki güzel W bir güzel bir pozitif. Sonuçta buradaki dirence takılmış.
Tabii yaz geliyor. Alkar, Safkar, Klimasan bakmak lazım. Borusan Yatırım. Yine şöyle bir düşen trend çizmişiz. Sonra da yataya bağlamış. Artık bin yedi yüzün altına salmak istememişler. Şöyle de yükselen dipler mevcut. Bunda bir takipte kalmakta fayda var. V S N güzel bir kar satışından sonra yine yukarı. Hani buradaki senaryo ne olabilir? Burada M harfini yapıp sağ kol aşağı doğru vurabilir mi? Desteğe bakalım. Güzellikle çıkışını devam ettiriyor. Günlüğe bir düşelim. İşte yani şuradaki M harfi yapıp aşağı salmamışlar. Şu an ivme yukarı doğru aracı kurumuza danışabiliriz. Fiyat yedinin üstünde. Güzellik var. Çemtaş. Günlük grafiğinde yedi yirmi bir ortalama yukarı doğru kırmış. Bakalım haftalıkta. Fiyat uzaklaşmış yediden sonra yediye deyip yedi ile birlikte Have a nice flight cabin cross check dedirtmiş. Evet, güzel bir dik açıyla. Şöyle bir direnç çizmişiz. sıfır yirmi otuz dokuzları bunu kırmış. Şöyle de bir tane atalım. sıfır kırk üç. Bunun üstündeki kapanış yine yukarı doğru taşıyacaktır. Yine gördüğünüz gibi matematikçinin çalıştığı bir hisse senedi. O yüzden bunu almak için bir aracı kurumumuza danışalım. Ruziye. Eski ismi Almat.
Şurada sanki çatı yapmış gibi bir görünüm. Şimdi bakalım fiyat yedi ortalamanın altına sarkmış. Buradan bir yirmi bire, yirmi bir ortalamaya değmeye çalışacak mı? Tera. Bu da kaç haftadır listede. Evet, yedi ortalamanın biraz altına gelip belki mum olarak baktığımızda yirmi bire bile çarpmış olabilir. Evet. Bu da kuvvetli bir şekilde yukarı. Yani zannımca Tera incelemek lazım. Yabancı raporları var. Yabancı dilde. Yabancıların da girip çıktığı, buradan alım satım yaptığı bir şirket olabilir. O yüzden bunu böyle güzellik yapıyorlar olabilir. İncelemek lazım. Smirva. Güzide şirketimizde W yapmamış, pardon M yapmamış. Buradan aşağı salmamışlar. Bu da yukarı şekilde gidiyor şu anlık. Vakıf Y O yine hafta içinde artan hisselerindenmiş. Güzel bir M yaptıktan sonra aşağı doğru bir salmışlar. Genellikle şöyle bir aşağı salım varsa devamı yukarı olabiliyor. Buradaki yirmi biri yirmi ikilerde otursa da hareket bereket yukarı doğru olabilir. Derhal bu güzide şirketimizde yukarı çıkışını sürdürüyordu. Evet, çok güzel. Zamanın Bitcoin'in grafiği hatırlayın. Garfa yine hafta içinde artan hisselerden. Bak yani burada da gördüğünüz gibi bir aşağı yani trend varmış gibi. Ondan sonra yukarı patlatıyorlar. Peki buradaki orijinallik ne olabilir? Burasını bir direnç kabul edersek yirmi yedinin üstündeki hareket yukarı doğru have a nice flight, cabin cross check dedirttir. Gerele bakalım. Şöyle bir düşen trend çizmişiz. Herhalde mumdan çizdik, evet. Şöyle bir destek. Hep destek, tam destek sekiz otuz altılarda. Bakalım bunun üstünde kalıcılık sağlarsa yukarı doğru hareket edecek mi? Şöyle bir çizik atalım.
Takipte kalmakta fayda var. Dikkatimizi şey etsin. M S G haftalık grafiği bize der ki, şu an ben düşüyorum. İyi bir ortalamaya çarpayım, sonra karar vereyim. Ben sadece seslendirme yaptım. Uşak yine pazartesi günü sarı dikkatimizi çeksin demişiz. Perşembe günü de artmış. Evet, bakın hedefleri tık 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 kırıyor. Almak için aracı kurumumuza danışalım. İzmir Demir Çelik. Şu anda güzel bir dip yapıyor sanki, değil mi? Biraz daha takipte kalalım bunu. Avot. Hem bir yatay mevcut hem bir kırk beş derecelik sanki düşüşle hayatını idame ettiriyor. Getsa haftalık grafiği bize der ki ben güzel bir kar yaptım. Fiyat temposu. Şu an bir kar satışı. Peki bir de dolar bakalım. Bundaki asıl hikaye dolar bazlı. Amerika'daki bir arazi gibi düşünebiliriz. E şöyle kısa vade haftalıkta mesela hani niye burada tutunduğu, destek bulduğunun hikayesi bu. Biraz daha şöyle büyütelim. Buradan görmeyeceğiz tabii. Mum grafiğinden göreceğiz. Şuradaki hikaye beş dolar. Benden göstermesi. Kredi F. İyi yaşa. Haftalık grafiği bize der ki, bak ne güzel aşağı salındıktan sonra bu sefer de yukarı doğru trendini korumuş.
Bakalım buradaki dokuz T L geçtikten sonraki ivme yukarı olabilir mi? Hemen bir hızlıca dolara bakak, görek. Bir iz emarene bulabiliriz. Evet, niye buradan döndüğünün hikayesi buradan işte. sıfır yirmi üç. Buradan ya yirmi bire kadar çekerler ya da sıfır yirmi bire bir gelip yirmi bir ortalamaya kadar gelip yukarıda götürebilirler. Takipte kalmakta fayda var. Tabii işaretlemiş miyiz? Evet, şurada yok. İşaretlememişiz. Degate. Şöyle bir çanak yapar mı demişiz. Yapmış. Kar satışı gelmiş. Şimdi yirmi bir ortalamaya da gelmiş. Bir şurada bir direnç elli ikiyi de kırmış. Takipte kalmakta fayda var. Dikkatimizi şey etsin. Ekpro. Bu güzelliğimizde şu pozisyon aynısı bir hissede daha var. Şu an aklımda değil ama bunun, o da aynısını yapar mı? Gelelim buna. Düşen bir trendimiz var. Çizmişiz. Şöyle uzatalım bari şunu. Evet, gelmiş, teyit almış. Sonuçta yirmi altılara gelmek isteyebilir ama temkinli olmakta fayda var. Yazan şunun üstünde olursa da yirmi beş kırk ikinin daha bir pozitif olabilir. K R G. Evet, haftalık grafiği stronger tarzda yukarı. Peki bir de mum bakalım. Bir de dolar S bakalım.
Dolar hikayesi olarak da tabii ki sıfır otuz beş, bak şuraları geçememişler. Yani sıfır otuz yedi üzeri kuvvetli yukarı. Bu da almak için takipte kalalım. Toaso anlaşma imza okey verildi. iki yüz yirmi ikiler denenebilir. Ondan sonrasını gözlemleyeceğiz. Santek. Yani fiyat bir yedinin üstüne çıkmaya çalışıyor ama bir önce yirmi biri deneyecektir. Ama şu anda beklemekte fayda var. Kervit. Dirençte takılmış on yedi altmış birde. Özsüp. Yine hafta içinde bir sarı verdiğimiz, yani takipte kal dediğimiz, dikkatimizi şehit dediğimiz hisseymiş. Mesela bu da ikinci, hani kuvvet stronger tarzda. Bir de dolar bakalım. Evet, dolar olarak da yatay bir kanal mevcut. Muma bir bakalım. sıfır altmış dördün üstündeki hareketler en azından bir sıfır yetmiş yediyi tetikler mi? Bu da takibimizde kalsın Özsüp. Almak için aracı kurumuza danışalım. Vanga'da bir kanal var. Kanalın üst artık direncine gelmiş. Buradaki hareketi gözlemleyeceğiz. Bin bin. Bakar mısınız? yüz liradan iki yüz altmış altı liraya. Dolar S bakalım. Dolar olarak da yukarı gözüküyor. Aracı kurumuza danışabilirsiniz. Son olarak da Elite'ye bakalım.
Evet, kırk dört kırk beşlerin üstünde bir kalıcılık yukarı doğru atak yaptırması, yapmasına vesile olacaktır. Evet efendim, Allah'a emanet olunuz, bol kazançlar diliyoruz.